Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recmedilmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmanur Rahim'dir. Enam suresine giriş yaptık. Allahu Teala bizlere etrafa bakmamızı istiyor. Göklere, yerlere, alışkanlık içinde geleneksel olarak böyle gelmiş böyle gider zihniyetini terk etmemizi Allahu Teala bizden istiyor. Ve baktığınız zaman bugün bu işi en güzel Batılılar yapıyor. Belgesel çekiyorlar. Dünyanın başlangıcı ve nereye gideceği hakkında. Bunlar çok güzel çalışmalar. Bunlardan biz de faydalanıyoruz. Bunu yaparken şunu da göreceğiz. Tüm bu olanlar boşuna değil. Ve vahiy de saçma değildir. Gerçektir, haktır. İnsanoğluna neden burada olduğunu, başıboş bırakılmadığını anlaması içindir. Ve Enam suresi incelemelerine kaldığımız yerden böylece devam ediyoruz. 7. ayetten. Bismillahirrahmanirrahim. Elem yaravkem, hayır oradan değil, 7. ayetten. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَوْ نَزَّلْنَا عَلَيْكَ kitaben. Eğer ki biz sana inzal etsek bir kitabı fi kırtasin, yani yazılmış halde kitap okur gibi kırtasiye, yani ellerine alıp kitap okur gibi sana indirseydik bu Kur'an'ı, kitabı, felemesuhu bi eydihim, ve ona elleriyle dokunsalar. Yani biz sana şöyle ne diyelim? Örnek verelim şimdi. Buradan şimdi örneği verelim. Allahu Teala diyor ki biz sana böyle Kur'an'ı indirsek, topyekün gökten indirsek de elleriyle dokunsalar, açsalar ne olur ondan sonra? Yani şu anda sana vahyediyor ya Allahu Teala Muhammed Aleyhisselam'a diyor. Biz sana Cebrail'le beraber parça parça vahyediyoruz. O sana diyor, sen de duyuyorsun, o anda yazdırıyorsun. Öyle değil de bir kerende kitap şeklinde herkese okuyacakları kadar yağmur yağdırsa gökten okusa ne olacak ondan sonra? Şimdi burada cevabını veriyor Allahu Teala. Eğer öyle yapsaydık diyor Allahu Teala, لَقَالَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا, o inkarcılar şöyle derlerdi. İn hâzâ illâ sihrun mübîn. Hayır. Böyle bir şey olması söz konusu değil. Bu saçmalıktır. Saçmalıktır bu. Böyle bir şey olamaz. Nasıl olur da gökten kitap yağabilir ya? Böyle bir şey olabilir mi? İşte bu tip insanlar aynaya baksalar kendilerini inkar edecek tipler. Aynaya baksalar kendilerini inkar edecekler. Yani ne yaparsan yap. Nasrettin Hoca'nın bir nüktesi vardır. Eşeğe biniyor, yürüyor, laf ediyorlar. Utanmıyor musun? Koca adamsın. Bu eşeğe bindin. Hayvana yazık. İniyor eşeğe, eşekten aşağıya. Bu sefer eşekle beraber yürüyor. Ne biçim adamsın? Eşek boşuna mı var? Binsene eşeğe. Yani bu millete laf beğendiremezsin. Allahu Teala bunu anlatmaya çalışıyor bize. Yani vahye laf atıyorlar ancak onlara gökten hazır kitap şeklinde Kur'an inse dahi onu kabul etmeyecekler. Bir önceki Hicr suresinde ne diyor Allahu Teala? Onlara göklerin kapılarını açsak daha da ileri gitmek isterler. Şaşırırlar, akılları başlarından uçar, sarhoş olurlar ve inkar ederler. Hayır, bu olamaz derler. Bu sihirdir. Akılları başlarından uçar gider. İnkarcılar demek ki böyle yaş bir zemin gibi kaygan, sağlam bir zemine dayanmıyorlar. Devam edelim şimdi 8. ayetten. Ve kalu, ve dediler yine o inkarcılar. Bu kalıplar bir önceki ayetlerde de bahsedilen kalıplardan. Ne dediler? Levla unzile aleyhi melekun. Olmaz mıydı ona bir melek inzal edilseydi, indirilseydi? Yanında bir melek olsaydı. Allahu Teala şöyle diyordu. Velev enzelna meleken. Eğer ki biz ona bir meleği indirseydik, lekuziye el emru. Elbette ki emir yerine getirilirdi. İş yerine getirildi. Thümme la yunzarun. Sonra bir dakika bile bekleyemezlerdi. Demek ki Allahu Teala'nın meleği indirme sebebi cezalandırmak için. Görevli melekler. Meleği indirsek işiniz biter. İlk itirazda kelleniz alınır. Bunun anlamı bu. Bu yüzden insan size gönderdik. İçinizden anlatsın size. Sizin dilinizden, sizin gibi. Meleğin kelime anlamı dediğimiz gibi görevlidir. Türkçe anlamı budur. Meleke. Kudret sahibi. Allah emirlerini yerine getiren cinler. Cinlerin arasındandır. Evet, şimdi devam edelim. 9. ayetten. وَلَوْ جَعَلْنَاهُ Eğer ki biz onu yapsaydık meleken, bir melek, görevli. لَجَعَلْنَاهُ raculen. Yine onu bir adam yapardık, insan şeklinde. وَلَلَبَسْنَا عَلَيْهِمْ مَا يَلْبِسُونَ. Ve yine onlar tereddüt içinde bir o yana bir bu yana gidip gelirlerdi. Yani meleğin inmesi bile onların dediği gibi bir çare değil. Sadece onların saçmalıklarından başka bir şey değil bu. Yani Allah Teala şunu demek istiyor. Onlar sürekli, anladığım kadarıyla, sürekli melekten bahsediyorlar ya. İstesek biz bir meleği insan şekline büründürürdük. Onlar onu insan zannederlerdi. Halbuki o bir melek olurdu. Bu sefer de şüphe ederdiler. Acaba biz neye inanıyoruz? Hayır, biz insan istiyoruz. Biz melek istemiyoruz. Biz ikilemde kalmak istemiyoruz. Yani inkarcılar hiçbir türlü tam bir kulpa yapışmazlar. İçlerindeki o şüphe, şeytanın vesvesesiyle beraber birleşince zaten sapkın olan, köksüz olan düşünceleri hepten uçup gidiyor. وَلَقَدْ تُهْزِئَ بِرُسُولٍ مِنْ قَبْلِكَ. Andolsun senden önce de nice rasullerle alay edildi, istihza edildi. فَهَاقَ بِالَّذ۪ينَ سَخِرُوا مِنْهُمْ. Ve böylece onları yakaladı. مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ. Alay etmiş oldukları şey. Dalga geçip durdular ama eninde sonunda o dalgaları gelip başlarına çattı. Hani örnek olarak şunu verelim. Nuh Resul gemiyi yaparken Allah emriyle gelip onunla alay ettiler. Bu ne yapmaya çalışıyor? Ortada su yok, fol yok, yumurta yok, gemi yapıyor. Bir defa bunu denize sürmek için kilometrelerce ileri sürmek lazım. Onun için de epey uğraşmak lazım gibi fikirler ileri sürdüler, dalga geçtiler. Ne oldu eninde sonunda? Allahu Teala emriyle yağmur yağdı.
Onlar dalganın altında boğuldular. Bu iş böyle. Kul de ki o seninle alay edenlere. Siru fil ardi. Gezin bakalım, dolaşın yeryüzünde. Thümme enzur. Sonra bir bakın. Keyfe kâne âkibetül mükezzibîn. O yalanlayıcıların, mükezziplerin sonu nasıl oldu? Bir bakın. Bakın. Kul yine onlara de ki limen mâ fis semâvâti vel ardı. Gökte ve yerde ne varsa kimindir? Kul de ki lillah, Allah'ındır. Ketebe ala nefsihi er-rahmete. O kendisine merhamet etmeyi yazdı. Bakın ketebe. Allahu Teala öncelikle kendisine bak. Allah'ın da bir kişiliği var demek ki burada. Nefsihi diyor. Kişilik derken bir yolu var. Bir kendiliği var Allah'ın. O da rahmetten kaynaklanıyor. Allahu Teala rahmettir. Er-Rahman, Er-Rahim. Kendisine bunu işlerinde öncü yaptı. Leyecme'annekum ila yevmil kıyameti. Hepinizi o ayağa kalkış gününde, mezardan kalkış gününde toplayacak. Bir yere toplayacak. La raybe fih. Bunda hiçbir tereddüt, şüphe yoktur. Ellezine hasiru enfusehum. O kendilerine yazık edip hüsrana düşenler var ya, düşecek olanlar var ya. La yu'minun. İşte onlar inanmazlar. Hiçbir türlü inanmazlar. Evet. O seninle alay edip vahyin Allah Teala tarafından gönderildiğine bir türlü inanamayıp bu ancak olsa olsa bir saçmalıktır, uydurulmuş bir yalandır, sihirdir bu diyenler elbette ki bu mezardan kalkış gününe hesaba çekilmeyi de itibar etmezler ve hüsrana düşenler olurlar. Bu kadar basit. Ve lehu ma sekene fil leyli ve onundur, Allah'ındır. Geceleyin ne iskan ettiyse, dinlendiyse ve nehare ve gündüzleyin. Gece ve gündüzde yaşayan ne varsa Allah'ındır. Ve huves semi'ul alim. O işitendir ve bilendir. Evet.
Kul de ki, burada yine Muhammed Resulü diyor, onlara de. Kul e gayrallahi ettehidu veliyye veliyen. Yapabilir miyim diyor Allah'tan başka bir veli, bir dost edinebilir miyim? Var mıdır böyle bir şey? Kendimi ona kul köle edeceğim, vakfedeceğim. Allah'tan daha çok onun rızasını kazanmak için yaşayacağım. Ona yakın olmak için gecemi gündüzüme katacağım. Her şeyi onun demesiyle yapacağım. Böyle bir veli edinebilir miyim? Edinenler var, edinenler var. Ah ah. Kim geliyor aklınıza dememe gerek yok. Allah'ın rızasını kazanmak için uğraşmıyor da illa gözüyle göreceği bir kişi geçecek önüne de ona kendisini köle edecek. O adama sen 70 sene ibadet etsen, kulluk etsen gene onu razı edemezsin. 70 sene ibadet et o adama, 71. senedeki kardeşim şu yaptığında yanlış. Bak bakalım ne yapıyor sana o adam. Ama Allah-u Teala ne diyor sana? Affederim diyor. Kendime rahmeti yazdım diyor. Allah-u Teala veli edinecek olan tek ilahtır, sığınaktır. Bunu anlayalım. Evet. Allah'tan gayrısını edinebilir miyim ben veli, koruyucu, dost? Fatır-ı semavati vel ardı. Göklerin ve yerin orijinini oluşturan, tetikleyendir. Ve huve yud'imu ve la yud'ammu. O ki doyurur. Herkesi doyurur. O göklerden ve yerden oluşturduğu halk edişle insanlar doyar. Ama o açlığa muhtaç değildir. Doyurulmaz. Doğmamıştır, doğurulmamıştır. Doyurmuştur, doyurulmamıştır. Buna ihtiyacı yoktur. Böyledir Allahu Teala. Kul de ki, işte bakın burada da aslında müthiş bir nokta var. İnsanların tarikat ve cemaat yapılaşmaları adı altında liderlerine olan kölelikleri hep onları zenginleştirmeleri, onları doyurmaları içindir. Ye ye bitmiyor. Bütün zenginlikleri, nimetleri hepsine ver. Ama burada Allahu Teala diyor ki, siz yiyin için buna benim ihtiyacım yok. Bize böyle bir ilah lazım. O da Allah'tır. Sadece O'dur.
Kul de ki inniye ben ümirtu en şuna emrolundum. Allahu Teala bana şunu emretti. Ekune evvele men esleme, teslim olanların evveli olmakla. Ve la tekunenne minel müşrikin, ve asla Allah'a ortak koşmamakla. Allah hakikatini duyduğunuz zaman öncelikle yapacağınız şey teslim olmaktır. İnat edip hevanızı ilahlaştırmamaktır. Şeytanın vesveseleriyle Allah emrine, geleneğine uymak yerine o çevrenizdeki alışkanlık haline getirilmiş algılara boyun eğmemektir Allah'a teslim olmak. Yine de ki kul inniye, şüphesiz ki ben var ya ben, ehafu in, şundan korkuyorum, in asaytu rabbi, eğer Rabbime, efendime asi olursam, azabe yemin azim, o büyük günün şiddetli işkencesinden, azabından korkarım. Men yusref anhu, kim oradan kendisini, kim o günden kendisini harcatırsa, yani yusraf, giderirse, kim kendisini o gün cehennemden giderirse, yevme izin, o gün, fakat rahimehu, artık ona merhamet edilmiştir. Ve zâlikel fevzül mübin, işte bu apaçık bir galibiyettir, kazançtır. Ve in yemseskellahu bi zurrin, artık Allahu Teala sana bir zararla dokunursa, fela kâşife lehu, hiç kimse onu ondan kaldıramaz. Keşfetmek, yani Allah'ın zararını gideremez, çözüm bulamaz. Kim çözüm bulabilir? İllahu, yine sadece Allahu Teala. Ve in yemseske bi hayrın, ve kime de hayırla dokunursa, karla, kazançla, fehuve ala kulli şeyin kadir. O her şeye kadirdir, her şeye gücü yetendir. Evet. Ve huvel kahiru fevka ibadihi.
O Allah ki kahirdir, galiptir, hükümrandır. Her şeye gücü yetendir. Kullarının üstündedir. Kulları toplansa hiçbir şey yapamazlar. Az önceki ayette denildiği gibi zarar verse birisine o zararı yine kendisi giderir. Fayda verirse onu ondan kimse yine gideremez. Sadece Allah. Yine kullarının üstünde galiptir. Ve huvel hakimul habir. O hakimdir. Hükmünde asla bir yanlışlık, eğrilik bulunmayan, herkesin yaptığından haberdar olandır. Hakime, avukata ihtiyaç yok. Her şeyi Allah Teala zaten biliyor. Evet. Ve böylece bugünkü dersimizi de inşallah tamamlıyoruz. Sadakallahu azim. Fesebbih bismi rabbikel azim.